Washington'dan VOA Türkçe stüdyolarından merhaba, ben Mehtap Çolak Yılmaz. Amerika yine yoğun bir haftaya başlıyor. Bu haftanın en önemli gündem maddesi kuşkusuz Joe Biden'ın başkanlıktaki 100. gününü dolduruyor olması. Washington'da birçok analize göre Biden bu ilk 100 gününde icraatlere önem verdi ve daha az konuşma yaptı. Biden'ın çarşamba günü kongre ortak oturumunda yapacağı ilk konuşma öncesi beklentiler ve ülke genelinde yapılan çok sayıda ankette Biden'ın kamuoyu gözündeki 100 gün karnesi nasıl? Yayınımızda Begüm Dönmez Ersöz'le konuşacağız bugün. Amerika'da Johnson Johnson aşısına yeşil ışık yakıldı ama Amerikalılar hala bu aşıya şüpheyle yaklaşıyor. Vakalar düşüyor, maske zorunluluğu kaldıran eyaletler artıyor. Son durum Dilge Timoçin'de olacak. Kıbrıs meselesinin çözümüne ilişkin 4 yıldır askıya alınan müzakerelerin ardından yeni bir sayfa açılması bekleniyor Birleşmiş Milletler Zirvesi'nde. Yarın Cenevre'de başlayacak bu zirve ve bu kritik zirve öncesi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin en üst düzey ismi VOA Türkçe'ye konuştu. Özel açıklamalarda bulundu. Mehmet Toroğlu görüştü. Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'la önemli mesajlarını, satır aralarını Mehmet aktaracak yayınımızda. Stüdyo VOA başlıyor. Pandemide yarım milyondan fazla vatandaşını kaybetmiş, ekonomik kriz içinde siyasi olarak son derece kutuplaşmış bir ülkede yönetimin başına geçti Amerika Başkanı Joe Biden. Peki nasıl bir sınav verdi? Amerika tarihinde seçilmiş en yaşlı başkan olan Joe Biden'ın görevdeki ilk 100 günü bu hafta doluyor. Bu ilk 100 gün salgınla mücadeleden ekonomik yardım ve altyapı paketine, sınırdaki göçmen krizinden ırksal eşitsizlik tartışmalarına son derece hararetli ve yoğun bir gündeme ev sahipliği yaptı. Biden'ın çarşamba günü kongre ortak oturumunda bir konuşma yapması bekleniyor. O konuşma öncesinde birçok anket Amerikalıların nabzını tuttu. Begüm Dönmez Ersöz karşımızda. Begüm, başkanlar için bu ilk 100 gün önündeki 4 yılın bir sınavı anlamı da taşıyor genelde. Biden nasıl bir sınav vermiş görünüyor?
Mehtap, bahsi geçen anketler, öne çıkan anketler Washington Post ve ABC News'un ortak düzenlemiş olduğu anket, diğeri de NBC'nin anketi. İki anketin verilerine biraz yakından bakalım. Joe Biden'a koronavirüsü pandemisine verdiği yanıt nedeniyle, yani pandemiyle mücadele konusunda, süreci yönetme konusunda yüksek puan veriyor Amerikalıların çoğu. Washington Post ABC anketine göre Cumhuriyetçilerin 1/3'ü dahil olmak üzere yetişkinlerin %64'ü Biden'ın korona pandemisi krizini iyi yönettiği görüşünde. NBC anketine bakıldığında aynı kategoride, aynı alanda bu oran %69'a kadar çıkıyor.
Genel durum açısından bakıldığında Washington Post ve ABC'nin anketine göre Amerikalı yetişkinlerin %52'si Biden'a olumlu not veriyor. %42'lik bir kesim Başkan Biden'ın icraatlarını onaylamıyor. Biraz önce senin de söz ettiğin Amerikan toplumundaki o derin kutuplaşma, 2020 Kasım seçimi sürecinde çok görmüştük, bu kutuplaşma iyice kendini göstermişti. Her iki ankette Amerika'da bu derin siyasi bölünmenin aslında devam ettiğini gösteriyor ve başkanlık seçiminden bu yana bu durumun değişmediğini ortaya koyuyor. Bunu neden söylüyoruz? Washington Post ABC anketine baktığımızda Demokrat Partililerin %90'ı Biden'ın icraatlerini onaylarken Cumhuriyetçi seçmende bu oran %13 çıkıyor. NBC anketinde Demokratların %90'ı icraatlerini desteklerken Cumhuriyetçilerin ise sadece %9'unun Biden'a onay verdiğini ortaya koyuyor. Dolayısıyla bu ayrışma, kutuplaşma durumu devam ediyor Amerikan toplumunda, Amerikan siyasetinde. Biden'a pandemi dışında en yüksek puan ekonomide. NBC anketine göre destek oranı ekonomi konusunda Biden'a %52. Ülkeyi birleştirme çabaları nedeniyle verilen destek de aynı oranda. Peki Biden'a verilen puan hangi alanlarda biraz daha düşük? En düşük puan %35 ile Çin politikası, %34 ile bireysel silahlanmayı sınırlama, %33 ile ise sınır güvenliği ve göçmenlik alanında. Dolayısıyla ABD Başkanı Joe Biden'a desteğin en düşük olduğu, performansın biraz daha düşük ve zayıf olarak görüldüğü alan sınır güvenliği ve göçmenlik politikası denilebilir. ABD Başkanı Joe Biden çarşamba günü yani 28 Nisan'da Kongre ortak oturumuna hitap edecek. Normalde başkanların bu konuşmalarına birliğin durumu konuşması adı veriliyor ama ilk konuşmanın adı sadece bu değil ve o konuşmada yapacağı konuşmayla icraatlarını değerlendirecek. Koronavirüsü pandemisi sebebiyle tabii kısıtlama var. Normalde bu tür konuşmalara 1600 kişi katılıyor ama bu 200 ile sınırlı kalacak. Bir yandan da Biden'ın yasama alanında gündemi dev altyapı planı, Cumhuriyetçiler bu planın bazı unsurlarına itiraz ediyor malum. Demokrat Partili Başkan Biden Cumhuriyetçilerle uzlaşma konusunda istekli olduğunu, hazır olduğunu söylese de iki taraf arasında uçurum bulunuyor. Bakalım 28 Nisan'da ABD Başkanı Joe Biden hangi mesajları verecek konuşmasında?
Yayınlarımızda aktarıyor olacağız o mesajları da. Begüm Dönmez Ersöz bildirdi Biden'ın ilk 100 gününe Amerika kamuoyunun nasıl baktığını. Pandemi kuşkusuz ağır yer kaplıyordu bu ilk 100 günü değerlendirirken. Peki Biden'ın ilk 100 gününü tamamladığı hafta pandemide son durum ne? Dilye Timoçin'le konuşacağız bu başlıkları da. Ülke genelinde vaka sayıları ilk kez 60 binin altına düştü ve maske zorunluluğu kaldıran eyalet sayısı da artıyor. 200 milyon üzerinde aşı yapılmış görünüyor şu ana kadar ama ilginç bilgiler de var. Mesela 5 milyon Amerikalı ikinci doz aşısını olmamış. Johnson Johnson aşısına şüpheyle yaklaşmaya devam ediyorlar.
Bilge, vakalar düşüyor ama bir yandan da Michigan gibi eyaletlerde durum hala kötü görünüyor. Nedir son durum?
Mehtap, hemen Amerikan Hastalık Kontrol ve Önleme Merkezleri'nin CDC'nin son açıkladığı verilere bakalım. Bu verilere göre Amerika'da yapılan toplam koronavirüsü aşı dozu 232 milyona yaklaştı. Neredeyse 141 milyon kişi ilk doz aşısını oldu. 96 milyon kişi de tamamen aşılanmış durumda. Ancak yine CDC'ye göre artan sayıda Amerikalı koronavirüsü aşısının planlanan ikinci dozunu kaçırdı. Biliyorsunuz Pfizer-BioNTech ve Moderna'nın ürettiği aşıların tamamen etkili kabul edilebilmesi için 3 ya da 4 hafta arayla 2 doz şeklinde uygulanması gerekiyor. Ancak veriler Amerikalıların yaklaşık %8'inin ikinci dozu kaçırdığını gösteriyor. Bu da senin de dediğin gibi 5 milyondan fazla Amerikalının ilk dozda kaldığı anlamına geliyor. Mart ayında yaklaşık %3,4'tü bu oran. Şimdi iki kattan fazla artmış durumda. %8'den bahsediyoruz. CDC geciken veya atlanan ikinci dozların arkasındaki nedenlerin aşıya erişimden mi yoksa aşıyla ilgili endişelerden mi kaynaklandığını da araştırılması gerektiğini söyledi. Aşılara talep düşüşü bu arada bazı eyaletlerin aşı sevkiyatlarını da geri çevirmesine neden oluyor. Louisiana mesela federal hükümetten aşının kendilerine ayrılan payı talep etmeyi bırakmış durumda. Mississippi'de yetkililer federal hükümetten aşı dozlarını çöpe gitmemeleri için daha küçük paketler, teslimatlar halinde gönderilmesini istedi. Yine Iowa'nın ilçelerinin yaklaşık yarısı da eyaletten yeni doz istemeyi bıraktı. CDC'den yetkililer Dr. Amanda Cohn'a göre Johnson Johnson aşısının askıya alınması da bu düşüşe katkıda bulundu. Hatırlayacaksınız, CDC ile Amerikan Gıda ve İlaç Dairesi FDA yakın zamanda aşılanmış 6 kadın arasında nadir görülen bir kanda pıhtılaşma olayı da farkına varmışlardı ve Johnson Johnson aşısının kullanımını durdurmuşlardı. Toplam 15 pıhtılaşma vakası tespit edildi. 6'dan 15'e çıktı ve bu arada hep kadınlardan bahsediyorduk. Yeni bir vaka haberi de geldi. Kaliforniya Üniversitesi Amerika'da ilk defa bir erkekte Johnson Johnson aşısını yaptırdıktan sonra kanda pıhtılaşma görüldüğünü açıkladı. Vakanın 30'lu yaşların başında bacağında pıhtı olan ve hastaneye kaldırılan bir San Francisco sakini olduğu bildirildi. Üniversite hastanesinden bir açıklama yapıldı. Bu açıklamada durumu iyiye giden ve birkaç gün içinde hastaneden ayrılması planlanan bu hastanın 8 Nisan'da bu Johnson Johnson aşısı olduğunu ve 16 Nisan'da, yani 8 gün sonra belinde ve bacağında artan ağrı yaşamaya başladığı belirtildi bu açıklamada. Diğer yandan da vakalarda üst üste birkaç hafta yaşanan artışın ardından son rakamlar biraz umut veriyor diyebiliriz. CDC Başkanı Doktor Rochelle Walensky geçen bir haftalık ortalamada düşüş olduğunu kaydetti. Günlük yeni vaka sayısı 60 bin altına kadar düşmüş durumda. Salgının merkez üssü haline gelen bu sefer Michigan eyaleti. Michigan'da ise durum hiç açıcı değil Mehtap.
İç açıcı değil ve burada eyaletteki hastaneler şu anda sonbahar zirvesinde olduğundan yaklaşık 2 kat daha fazla 30'larında ve 40'larındaki yaşlarda koronavirüsü hastası kabul ediyor. Halk sağlığı uzmanları virüsün daha bulaşıcı ve daha şiddetli olan bu B117 varyantı tarafından yönetildiğini söylüyor salgının ve özellikle genç yaş gruplarında hızla yayıldığını söylüyor. Ülkede maske zorunluluğunun kaldırıldığı eyaletlerin sayısı da 13'e çıkmış durumda. Mehtap.
Bilge Timoçin aktardı. Amerika'nın koronavirüsü salgınıyla mücadelesinde geldiği son noktayı hemen bir dış politika ve Türkiye'de ilgilendiren önemli bir başlıkla devam ediyoruz. Bu hafta Kıbrıs konusunda önemli bir toplantı var. Birleşmiş Milletler 27-29 Nisan'da İsviçre'nin Cenevre kentinde tarafları bir araya getirecek. Amaç Kıbrıs'ta en son 2017'de yapılan ancak sonuç alınamayan Crans Montana görüşmelerinden 4 yıl sonra tekrar yeni bir tur barış görüşmeleri için zeminin uygun olup olmadığını yoklamak. 5+1 formatında yapılacak gayri resmi görüşmeler Kıbrıs'ta iki tarafın yanı sıra garantör ülkeler Türkiye, Yunanistan ve İngiltere'yi bir araya getirecek. Toplantıya Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres'in de katılması bekleniyor ve bu önemli buluşma öncesinde VOA Türkçe olarak Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti Başkanı Ersin Tatar'la konuştuk. Tatar, Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti olarak görüşmelerden ne beklediklerini, neleri masaya yatırdıklarını ve hangi tekliflerle oturacakları gibi önemli konularda VOA Türkçe'den Mehmet Toroğlu'na ayrıntılı değerlendirmelerde bulundu. Mehmet, sen geride bıraktığımız hafta sonu bu önemli görüşmeyi özel olarak gerçekleştirdin. Hangi başlıklar öne çıkıyordu, söz sende.
Evet, KKTC Cumhurbaşkanı'nın hani röportaj boyunca verdiği ana mesaj şuydu Mehtap. Biz 50 yıldır bu modeli, yani iki toplumlu iki bölgeli federasyon modelini görüşüyoruz, tartışıyoruz, konuşuyoruz ama bundan bir sonuç alınamıyor, alamıyoruz. Artık bu yol, bu seçenek tüketildi. Biz Türk tarafı olarak tüm planlara evet dedik. 1977'den sonra gelen 8 plana, buna Annan planı da dahil, evet dedik. Rumlar hayır dedi. Ne oldu? Yine cezalandırılan taraf Kıbrıslı Türkler oldu. Burada büyük bir haksızlık var. Artık değişiklik zamanı, yeni bir vizyon getirme zamanı dedi. Biz de işte KKTC olarak Cenevre'de bu yeni vizyonu, yeni bir vizyon ortaya koyacağız dedi. Bu da iki devletlilik vizyonu, yani egemen eşitliğe dayalı yan yana yaşayan iki bağımsız ve egemen devlet vizyonu. Biz de bunu sorduk KKTC Cumhurbaşkanı Tatar'a. Cenevre'de ilk sorumuz, Cenevre'de KKTC olarak masaya hangi teklifi getireceksiniz? Nasıl yeni önerilerle geleceksiniz masaya? Beklentileriniz neler diye sorduk. Şu yanıtı verdi KKTC Cumhurbaşkanı.
Ben egemenliğimin kabul edilmesini istiyorum. Benim egemenliğim zaten var. Kimse benim elimden egemenliğimi alamaz. Benim egemenliğim var, var olacaktır. Türkiye de beni tanıyor. Dolayısıyla benim orada söyleyeceğim, siz nasıl biz senin egemenliğini tanımaya hazırız, sen de benim egemenliğimi tanıyacaksın. Eğer egemenliğimi tanırsan bu devlet bizim Kıbrıs Türk Devleti, Kıbrıs Türk Cumhuriyeti 60 senedir şu anda bütün icraatlarıyla, yaptığı yasalarla, yaptığı icraatlarla kendi insana hizmet vermektedir. Bu yapının da bu işin içerisinde olması için karşılıklı saygı ve karşılıklı tanıma, egemen eşitlik temelinde gel buyur bu işbirliğine girerekten bir anlaşmaya varalım. O anlaşma olduğu durumda bütün Kıbrıslar bundan kazanacaktır. Bu bölgeye tekrar istikrar gelecektir. Burada mevcut olan 1974'te Mehmetçiğin müdahalesiyle oluşturulan barış, huzur ve hiç kan dökülmeme olayı yine hep devam edecektir. Aksi takdirde gerginlikler devam eder. Çünkü siz burayı tek başınıza Avrupa Birliği'ne almak suretiyle, bu söyleyeceğim çok önemlidir, Türkiye'yi bu kadar kolay buradan gönderemezsiniz.
Tatar Kıbrıs'ta hala bununla birlikte hala işte federasyon isteyenlerin olduğuna da işaret etti. Örneğin işte eski Cumhurbaşkanı, kendisinden önceki Cumhurbaşkanı Mustafa Akıncı'nın çizgisini örnek gösterdi. Ancak bunun tehlikeli bir yol olduğunu uyarısında bulundu. Hani bizim federasyonu isteyenlerin dediği, kastettiği federasyonla Rumların kastettiği federasyon aynı değil dedi. Bu yol bizi 1974'ler öncesine, 60'ların karanlık günlerine tekrar götürebilir dedi. Kendi kimliğimizi, milli şuurumuzu kaybedebiliriz. Bunca yıllık sergilediğimiz fedakarlıklar boşa mı gidecek dedi. Devletimizden kesinlikle vazgeçmeyeceğiz mesajını verdi KKTC Cumhurbaşkanı.
Biz diyoruz ki kesinlikle devletimizden vazgeçmeyiz. Dolayısıyla bizim başlama noktamız budur. Kendi devletimdir. Diğer taraf diyor ki benim devletim zaten var olacak. Zaten onun devletini tartışan yok. Biz de ona farklı bir şey söylemiyoruz. Onun devleti de kalacak. Ben kendi devletimin kabul edilmesi istiyorum. O diyor ki benim devletim kalacak. Sen bana yama alacaksın. Ben yama alacağım. Geleceğim ne olacak? Dolayısıyla bunları enine boyuna ayrıntılı ve gerçeklere bağlı olarak tartıştığımızda evet bir uçurum var. Çünkü karşı taraftan bu saygıyı görmüyorum. Karşılığını bulamıyorum. Halbuki eğer iyi niyetli olsa ve Kıbrıs'ta iki ayrı eşit halkın olduğu kabul edilse ve bu halkların geçmişten şimdiye kadar verdiği mücadele karşısında bir egemenlik hakkı olduğu da saygıyla kabul edilse, o zaman egemen eşitliğe dayalı yan yana yaşayan her türlü işbirliğiyle bu iki devletin burada bir anlaşma yapması mümkün olabilir. Dolayısıyla gelinen aşamada biz artık diyoruz ki biz insandan insana değil, devletten devlete konuşmak istiyoruz.
Tatar bir taraftan müzakere masasında eşit şartlarda oturmadıklarından şikayet etti. Yani işte bir taraftan uluslararası alanda tanınan, Kıbrıs Cumhuriyeti olarak uluslararası camiada tanınan bir Güney Kıbrıs, diğer tarafta ise bizi bir cemaat bile gibi bile görülmüyoruz dedi. İki lider Masaya oturuyor olsa da şartların eşit olmadığını belirtti Tatar. Bu şartlar, yani karşı tarafın üstünlüğüyle masaya oturup müzakere edemeyeceğini söyledi. Kıbrıs Cumhuriyeti'nin kuruluş anlaşmalarını hatırlattı. İhtilaflara rağmen işte Türkiye ve Yunanistan, Avrupa Birliği gibi bloklara birlikte üye olmazlarsa Kıbrıs Cumhuriyeti de olamaz şeklinde bir AB üyesi olamaz şeklinde bir hükmün olduğunu hatırlattı. Rumları Avrupa Birliği üyesi yaparken Kıbrıslı Türklere sorulmadı bile dedi. Bunun büyük bir haksızlık olduğunu söyledi Tatar. Yani iki taraf birbirine yakınlaşabilecek mi? Cenevre'de bunu göreceğiz dedi ama çok da bir umutlu bir tablo çizmedi KKTC Cumhurbaşkanı. Biz hakkımızı istiyoruz mesajını verdi. Eğer bu olursa, bir anlaşma olursa, işbirliğine dayalı bir anlaşma olursa bu temelde bundan herkesin kazançlı çıkacağını söyledi. Şöyle anlattı bunu Tatar.
Biz ne istiyoruz? Hakkımızı istiyoruz. Daha fazla bir şey istediğimiz yok. Hakkımız da nedir? Egemenliğimdir. Egemenliğim de devletim demektir. Dolayısıyla devletten devlete bunların konuşulmasıyla Kıbrıs'ta win-win, yani bir kazan kazan durumu gayet tabii ortaya çıkabilir. Kazan kazan durumu dediğimizde bir kere bir anlaşma olduğunda Türkiye'nin bütün limanları, hava sahası hepsi Rumlara da açılacaktır. Rumlar bayağı bir ticaret yapan insanlardır. Gemileri var, uçakları var. Her türlü ticaretin içerisinde turizm de dahil. Dolayısıyla Türkiye onlar için büyük bir potansiyel. Şimdi Türkiye buradan sadece 40 mil uzaklıkta. Girne'den Türkiye'nin dağlarını görebilirsiniz. Dolayısıyla bir anlaşma durumunda hem ticarette hem limanlarda hem uçaklarla gelen gidende bir hayli konuda ve alanda hidrokarbon ve petrol ve gaz zenginlikleri de dahil Türkiye ile işbirliği yapılabilecek ve burada çok güzel şeyler olabileceğini düşünmekteyim. Dolayısıyla herkesin de kazanacak. Kıbrıs Türk'le de bir anlaşma olursa tabii ki bu izolasyon ve ambargolardan kurtulacaklar ve kendi ekonomilerini daha fazla geliştirebileceklerdir. O bakımdan gerçekten hem Kıbrıs'ın içerisindeki huzurun hem bölge barışı için bir anlaşmanın olabilmesi herkese fayda sağlayacaktır. Buradaki bölge ülkeleri de dahil İngiltere'siyle, Amerika'sıyla, hepsiyle de tabii ki aynı şekilde.
Şu anda iki tarafın duruşuna baktığımızda gerçekten arada büyük bir uçurum olduğunu görüyoruz. Cenevre'de bir ilerleme olması şu an itibariyle biraz zor görünüyor. Bunu sadece KKTC Cumhurbaşkanı Tatar'la röportajımızdan edindiğimiz izlenim değil. Hani burada konuştuğumuz uzmanlardan edindiğimiz intibada Cenevre'den aslında çok bir şey beklememek gerektiği yönünde. O zaman biz de şunu sorduk KKTC Cumhurbaşkanı'na: bir anlaşma olmazsa, bir ilerleme olmazsa ne olacak? Bundan sonra nasıl bir strateji izleyeceksiniz? B planınız nedir? Yani biz Tatar, biz zaten yani KKTC olarak normal bir devlette olması gereken tüm işlevlere sahip olduklarını söyledi. Yani büyük bir devlette ne varsa aynı kurum ve kuruluşların hepsi bizde de var. Birçok turist geliyor, öğrenciler geliyor. İşte hatta yurt dışında yaşayan Kıbrıslılar buraya geliyor çalışmaya dedi bu Covid zamanında. İşte tarımsal faaliyetler, sanayi, bilim, internet her alanda gelişiyoruz, ticaret yapıyoruz, yatırımcılar geliyor buraya. Anlaşma olmazsa da biz daha bile güçlenerek yolumuza devam ederiz. Kendi halkımıza güzel bir gelecek vaat ediyoruz. Tanınma gelir gelmez bu önemli değil, biz yolumuza bakarız şeklinde mesajlar verdi. Daha önce de demiştik, bugüne kadar her plana evet dedik de ne oldu mesajını verdi Tatar, KKTC Cumhurbaşkanı. Türkiye ile ortaklığa vurgu yaptı. Dünyanın Kıbrıs'ın gerçeklerini bilmediğini söyledi. Rumların amacı burayı bir Helen adası yapmak dedi Tatar.
Şimdi Türkler hep iyi çocuk oldu. Annan plana evet dedi. Kazım Plan'a evet dedi. Dediğim gibi 1977'den bu yana bu federal temelli bir anlaşma 8 plana Türkler evet dedi, Rumlar hayır dedi. Ne oldu? Onlar Avrupa Birliği üyesi oldular. Üstünlüklerini daha da artırdılar, daha da güçlendiler. Biz bu tarafta ezildik, kakıldık, itildik. Annan planında evet derseniz diye verilen sözler de yerinde tutulamadı. Dolayısıyla bu saatten sonra ben federasyon görüşmem diyorum. Türk tarafıyla öyle bir antattayım. Türkiye Cumhuriyeti ile de. Biz federasyon o zaman dedik son şanstır. Görüşmeyeceğiz. Dolayısıyla benim yolum iki devletliktir. Türkiye ile Yunanistan arasında bir denge kurulmuştu 1960 anlaşmasıyla. Çünkü o anlaşmanın altında hem Kıbrıs Türklerin hem Kıbrıs Rumların aynı zamanda ana vatanlar Türkiye ve Yunanistan, bir de tarafsız olan güya İngiltere'nin imzası vardır. Ve o Türkiye ve Yunanistan'ın da imzası ile Türkiye ve Yunanistan arasındaki bu bölgedeki bir egemenlik paylaşımı noktasında bir uzlaşma meydana gelmişti. Bir denge kurulmuştu. Türk-Yunan dengesi kurulmuştu Doğu Akdeniz'de. Şimdi siz burayı tamamıyla Avrupa Birliği'ne almak suretiyle ve Kıbrıs'ta bir federal temelde bir anlaşmayla Türkiye'nin buradan gitmesini isteyeceksiniz. Ve Türkiye'de çekip gidecek, ne garantörlüğü kalacak, ne varlığı kalacak ve Toroslardan burayı seyredecek. Yok böyle bir dünya. Dolayısıyla ben Kıbrıs Türk Cumhurbaşkanı olarak, Kıbrıs Türklerin Cumhurbaşkanı olarak, lideri olarak şu anda diyorum ki ben bu işi Türkiye ile beraber götürmekteyim. Bu müşterek bir davadır. Her zaman öyle olmuştu. Dünya Kıbrıs'ın gerçeklerini bilmiyor. Dünya Kıbrıs'a baktığında işte Kıbrıs Cumhuriyeti'ni görüyor. Kıbrıs Cumhuriyeti'nin başındaki adamı görüyor. Onun altındaki makamları görüyor. Onların söyledikleri de biz Birleşmiş Milletler'in üyesiyiz. Biz Avrupa Birliği'nin üyesiyiz ve Türkiye burayı işgal etti. Ve dolayısıyla çok dertlerimiz ve sıkıntılarımız vardır. Bir anlaşma için biz Kıbrıslı kardeşlerimizle anlaşmaya hazırız. Yeter ki şu bu falan derken yeter ki bize yama olsunlar. Türkiye buradan gitsin ve hepsini kendi hükümdarlığımız ve otoritemiz altına almak suretiyle tahakkümümüzü yani otoritemizi bütün Kıbrıs'a yaymak suretiyle burayı bir bakıma yine tekrar bir Helen adası yapmak. Yunanistan'ın da içinde bulunduğu Avrupa Birliği'nde bunu yapmak kolay. Serbest dolaşım, serbest mülkiyet, serbest yerleşim, serbest insan, her şey serbest. Türkiye bunun dışına çıktığında Türkiye buraya artık 1964'te Cengiz Topel'in uçtuğu uçak buradaki gerillalara püskürttüydü ve Kıbrıs Türk'ünün imdadına yetiştiydi. Türkiye bu şekilde 2021'de buradan çıkarsa uçağını da uçuramayacak buraya. Çünkü burası Avrupa Birliği olacak. Bilmem anlatabildiysem benim derdimi. Benim derdim büyüktür çünkü çok büyük bir haksızlığa karşı karşıya. Bu Kıbrıs Türk halkı. Kıbrıs Türk halkının bir kısmı anlıyor bu haksızlığı. Bir kısmı hala da anlamıyor. Fakat biz bunun mücadelesini de eskiden olduğu gibi bu saatten sonra da vereceğiz.
İki devletli çözüm modeli öneriyor ancak Birleşmiş Milletler parametrelerine baktığımızda BM parametreleri hala iki bölgeli, iki toplumlu federasyon modelini temel alıyor. Biz de uluslararası toplumu şimdi iki devletli modele, iki devlet modeline ikna edebilecek misiniz diye sorduk KKTC Cumhurbaşkanı'na. Bizi dinliyorlar dedi. Avrupa Birliği olsun, Birleşmiş Milletler olsun, yabancı ülkeler, garantör ülkeler bizi dinliyorlar. Gelen gidenin haddi hesabı yok ifadesini kullandı. Seçimi de zaten geçen yıl yapılan seçimleri bu vizyonu ortaya koyarak kazandığını ve bir iradenin seçimler neticesinde bir iradenin ortaya çıktığını ve buna saygı duyulması gerektiğini vurguladı KKTC Cumhurbaşkanı. İçim rahat, gayet mutluyum, huzurlu gidiyorum Cenevre'ye dedi. Çünkü benim anlatacaklarım haklı bir halkın davasıdır, haklı bir halkın mücadelesidir, mağdur olan bir halkın mücadelesidir dedi. Federasyon çatısı altında o devletler egemen olamaz ancak eyalet olabilir. Denktaş Bey de bunu biliyordu ama dünya konjonktürü ve Türkiye'nin o zamanki politikası gereği federal temelde bunları görüşmek zorundaydı. O kadar görüşebildi. Şimdi ilk kez bu vizyonla masaya oturmak bana nasip oldu şeklinde konuştu KKTC Cumhurbaşkanı. Yani özetlersek Cenevre görüşmeleri öncesi, yarın başlayacak görüşmeler öncesi ortadaki tablo çok parlak değil. Bu koşullar altında umutlu konuşmak biraz zor. Ama uluslararası diplomaside sürprizlere de kapıyı kapatmamak gerekiyor Mehtap. Her ne kadar farklılıklara rağmen Cenevre bakalım en azından bir ilk adım olabilecek mi? En azından tarafları bir nebze birbirine yakınlaştırma anlamında bir umut verebilecek mi? Ki Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres'in de toplantıya bizzat katılma kararı bu toplantıya verdiği önemi gösteriyor. O da baştan umut görmediği bir toplantıya katılmak istemezdi diye düşünelim. Ve bakalım çıkacak sonucu bekleyelim. Önümüzdeki 3 gün boyunca görüşmelerin sonucunda bakalım nasıl bir formül, neler ortaya çıkacak göreceğiz hep birlikte.
Mehmet Toroğlu'na teşekkür ediyoruz. Cenevre'deki bu önemli zirve öncesi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'la özel bir söyleşi gerçekleştirdi. O söyleşinin çok önemli bölümlerini aktardı bize ve konuşmayı da aktardık yayınımızda. Tekrar teşekkürler Mehmet. Amerika ile devam ediyor yayınımız. Amerika'nın güney eyaletlerinden Georgia'da posta yoluyla oy kullanmaya kısıtlamalar getiren ve seçmen kimlik tespit kurallarını sıkılaştıran yeni bir yasa ülke genelinde azınlıkların oy kullanma hakları ile ilgili tartışmalara yol açtı. Demokrat Partili kongre üyeleri benzer uygulamaların önüne geçme amacıyla oy kullanma hakkı ile ilgili bir yasa tasarısını gündeme taşıma çabasında, ancak Senato'dan böylesi bir tasarıya onay çıkmayacağı tahmin ediliyor.
Amerika'da 2020 başkanlık seçimlerinin ardından
When black and brown votes are under attack, what do we do?
geçen ay Georgia'daki Cumhuriyetçilerin eyalet seçim sistemiyle ilgili kuralları değiştirmeleri ülke genelinde yeni tartışma ve kaygılara yol açtı.
Our legislators need to represent what our streets look like.
Söz konusu yeni kuralların azınlıklara karşı ayrımcılık yarattığını savunanlar kararı protesto etti. Eski Başkan Donald Trump, Başkan Joe Biden'ın seçimlerde az bir farkla galip geldiği Georgia'da seçimlere hile karıştığını iddia etti.
It seems Republican lawmakers in Georgia have concluded that the solution to their election problems is to make it harder to vote, because the voters who did vote in the last election were not their voters.
Görünen o ki Georgia'daki Cumhuriyetçi eyalet siyasetçileri seçim sorunlarına çareyi oy kullanmayı zorlaştırmakta buldu. Çünkü geçen seçimlerde oy kullananların çoğunluğu kendilerine oy verenler değildi. Attıkları adım Amerika'ya yakışmıyor.
That is fundamentally un-American.
Demokratlar geçen yıl 47 eyalette oy kullanma sürecine kısıtlamalar getiren 360 yasa tasarısının gündeme taşındığına dikkat çekiyor. Bu yasa tasarılarını destekleyen Cumhuriyetçiler ise demokratları seçim güvenliğini riske atmakla suçluyor.
It's just the latest attack on one of our states for enacting election integrity laws.
Bu eyalet yönetimlerimizin seçim yasalarını güvence altına alma çabasına yönelik saldırıların bir parçası.
Pretty simple. National Democrats and big business have colluded to bully Georgia in retaliation for its new voting laws.
Demokratlar ve büyük şirketler Georgia eyaletine yeni oy kullanma yasalarına misilleme olarak baskı yapmayı tercih etti.
Birçok hak savunucusu ise bu yeni yasaların ırksal ayrımcılığın en yeni örneği olduğunu savunuyor. 2020 başkanlık seçimlerinde azınlıkların sandık başına gitmesi için çalışmalar yürüten aktivist Stacey Abrams da aynı görüşte.
Bu yasanın kesinlikle ırkçı bir yönü var çünkü bazı seçmenlerin oy kullanma yöntemleri hedef alınarak bu seçmenlerin oy kullanmasının engellenmesi ya da kısıtlanması isteniyor.
Demokratların Temsilciler Meclisi'ne taşıdığı seçim hakları yasa tasarısı ile seçim kurallarına ulusal seviyede standartlar getirilmesi amaçlanıyor. Cumhuriyetçiler ise bu öneriye eyalet yönetimlerinin yetki alanlarına müdahale niteliğinde olduğu gerekçesiyle karşı çıkıyor. Dolayısıyla bu tasarının demokratlarla cumhuriyetçilerin eşit sayıda temsil oranı bulunan senatodan geçmesi zor görünüyor. Burcu Gündoğan, Amerika'nın Sesi, Washington.
Washington'dan yaptığımız yayının böylece sonuna geliyoruz. Yarın yine VOA Türkçe ekibiyle birlikte Amerika ve dünya gündeminden gelişmelerle tekrar karşınızda olmak üzere. Hoşçakalın.